Kulun Rabbine karşı ilk ve en önemli vazifesi, O'nun güzel adını dilinden düşürmemek ve lütfettiği sayısız nimetlerden dolayı O'na şükretmektir. İnsan Allahu Teala'yı üç şekilde zikreder. Bedeniyle, organlarının her birini Allah'ın buyrukları doğrultusunda yerli yerinde kullanarak zikretmiş olur. O zaman Allahu Teala da nimetlerine karşı nankörlük etmeyen, kendisini unutmayan bu şükredici kuluna merhamet eder, ona olan nimetlerini daha fazla arttırır. Dualarını kabul eder, onu sıkıntılardan kurtarır. Kalbiyle, onun varlığını gösteren delilleri düşünüp, içindeki şüpheleri atarak, kainatın sırlarını anlamaya gayret ederek, Allah'ın her emir ve yasağını hikmetini kabul edip, ona boyun eğerek zikreder. Diliyle, onun güzel isimlerini anarak, verdiği her şeye hamd ederek, Kur'ân-ı Kerîm'ini okuyarak ve ona dua ederek zikreder. Cenab-ı Hak Kur'ân-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. De ki, Allah'a hamdolsun. İman edip hayırlı işler yapanların son duaları, alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun cümlesidir. Hamd, Allahu Teala'nın bizlere lütuf ve ihsan buyurduğu sonsuz nimetlere karşılık olmak üzere tazim ile Allah'ı övmektir. Hamd ancak alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Onun dışında kimseye hamd edilmez. Allah'a hamd etmek şükrün başıdır. Zikrin en faziletlisi elhamdülillah demektir. Yiyip içtikten sonra hamd etmek gerekir. Aksırınca elhamdülillah denir. Bunu duyan yerhamükallah, Allah sana merhamet etsin der. Aksıran da Allah sizi ve bizi doğru yola iletsin der. Hamd şu şekilde olur. Elhamdülillah. Rabbena lekel hamd. Allahümme Rabbena ve lekel hamd. Elhamdülillahi Rabbil alemin. İbn Abbas radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin cennete ilk çağrılanlar bolluk ve sıkıntılı anlarda Allahu Teala'ya hamd edenlerdir buyurduğunu rivayet etti.
Enes bin Malik radıyallahu anh, Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu rivayet etti. İşleri planlı, düşüne taşına yapmak Allah'tan, acele etmek de şeytandandır. Hiçbir kimse Allah'tan daha çok delile sahip değildir ve Allah'a hamdden daha sevgili hiçbir şey yoktur. Hz. Cabir radıyallahu anh, Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu rivayet etti. Allahu Teala herhangi bir kula bir nimet verir de o elhamdülillah derse o nimetin şükrünü eda etmiş olur. Bunu ikinci defa söylerse Allah sevabını yeniler. Üçüncü defa söylerse Allah günahlarını bağışlar. Ebu Umame radıyallahu anh'tan Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu rivayet etti. Allahu Teala herhangi bir kula bir nimet verir de kul bundan dolayı Allahu Teala'ya hamd ederse bu Allah'ın nimetinden, nimet her ne kadar büyük olsa da daha faziletli olur. Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah Aleyhisselam'ın elhamdülillah ile başlamayan her söz sonuçsuzdur buyurduğunu rivayet etti. Taberani'nin rivayet ettiği bir hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Kıyamet gününde çokça hamd edenler ayağa kalksınlar diye çağrılır. Böylece bir zümre ayağa kalkar, onlara bir bayrak dikilir ve onlar cennete girerler. Onların duaları, bütün hamdü senalar, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur diye son bulur. Yunus Suresi. Bu ayeti kerimede insanın Cenab-ı Hakk'a olan hamdü sena görevi hatırlatılmaktadır. Allahu Teala'ya duyulan saygıyı ve nimeti hamd sözü kadar güzel ifade eden bir başka kelime yoktur. Elhamdülillah diyerek her türlü yüceltmenin Allah'a mahsus ve hamdin sadece onun hakkı olduğunu söyleyen bir kimse, Rabbini derin bir hürmetle anmış olur. Şurası unutulmamalıdır ki Allah'a şükretmenin ilk şartı ona hamd etmektir. Allah'a hamd etmeyen bir kimse ona şükretmemiş sayılır. İnsan bir işe başlarken olduğu kadar bitirirken de Cenab-ı Hakk'ı en güzel isim ve vasıflarıyla anıp yad etmeli. Lütuflarından dolayı ona hamd etmelidir.
Yukarıdaki ayetlerin sonuncusunda cennette nice nimetlere kavuşmuş olan bahtiyar kimselerin bu nimetlerinden faydalandıktan sonra Cenab-ı Hakk'a şükranlarını bütün hamdü senalar alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur diye sunacakları belirtilmektedir. Demek ki insanoğlunun görevi Allahu Teala'ya her yerde ve her zaman hamdini sunmaktır. Zira O ebediyen hamd edilecek yegane Rab'dir. Yüce kitabında Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye başlaması da bizi sonsuz kudretiyle idaresi altında tutup dilediği şekilde yöneten Rabbimize her fırsatta elhamdülillah diyerek bağlılığımızı, en üstün saygımızı sunmamız gerektiğini göstermektedir. Hamdin Allah'a mahsus olduğunu ve her şeyin onu hamd ettiğini gösteren birçok ayet bulunmaktadır. Bunlardan birkaçını hatırlayalım. Hamd, gökleri ve yeri yaratan, karanlıkları ve aydınlığı var eden Allah'a mahsustur. Hamd, göklerin Rabbi, yerin Rabbi, bütün alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Gök gürültüsü Allah'ı hamd ile tesbih eder. Melekler de onu heybetinden dolayı tesbih ederler. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Allah'a hamd ederek başlanmayan her önemli iş bereketsiz olur. Cenab-ı Hakk'ın bütün insanlığı doğru yola iletmek üzere gönderdiği Kur'an-ı Kerim'in Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye başlaması, her işin başının Allah'a hamd olduğunu göstermektedir. İnsan dünyaya çırılçıplak geldiğini, daha sonra bu benim diye sahip çıktığı, her şeyin kendisine Allah tarafından verildiğini unutmamalıdır. Kendisine bir şey verene teşekkür etmek insani bir görev ve bir terbiye meselesi olduğuna göre, bunca nimeti verene her fırsatta hamdini ve şükranını sunmak bir kulluk görevi ve İslam terbiyesinin gereğidir.